Hah, teşekkür ederim.
Despina Hanım. Babam nerede?
Aa, çok pardon. Çıkarken senden izin almadı mı?
Aşk olsun. Bakıyorum siz de ev halkına uydunuz bana laf sokma konusunda.
Dışarı çıktı Songül.
Benim ona söyleyeceklerim vardı ya. Ya bu Arıza Begüm var ya. Dün gece yalan söyledi. Sarhoş falan değildi o.
Pes yani Songül. Kadın ayakta duramıyordu.
Hayır hayır, bana itiraf etti.
Yalnız Begüm Hanım'ın senelerdir alkol problemi var.
Ha işte onu kullanıyor.
Ay Songül tamam anladım kadını sevmiyorsun. Ama böyle iftiralar falan gerçekten ayıp oluyor artık.
Bence de.
Allah Allah. Allah Allah. İyice yalancı çobana döndüm ben bu evde. Hay ne desem inanılmıyor ya.
Neden acaba?
İmrancığım şu magazin eklerini alabilirsin canım.
Niye okumuyor musunuz? Herkes bayılıyor bunlara.
Ay yok bana göre değil. Yasak aşkmış. Hangi evli adam kiminle berabermiş falan. Hiç ilgilenmiyorum.
Yasak aşk mı? Ümran, sen o ekleri bana ver bakayım. Alo. Magazin servisi mi? Erdem Bey'le mi görüşüyorum? Erdem Beyciğim merhabalar. Ben Bahri Umman'ın gelini Songül Umman. Heh. Size kocamın yaşadığı yasak aşktan bahsetmek istiyorum. Ama öyle böyle değil. Hem rezillik hem skandal. Tam bir manşet yani, tam bir manşet.
Sadrettin. Buradasın.
Bırakıp gidemedim. Ağrıyor mu başın?
Yo, niye?
Çok içtin dün akşam.
Ha.
Sana ilaç getirdim. Al bir tane, iyi gelir, ne olur ne olmaz. Begüm, konuşmamız lazım.
Konuşalım.
Bak Begüm. Ben sana göre bir adam değilim. Daha doğrusu ben hiçbir kadına göre bir adam değilim. Songül'ü görüyorsun. Aileden aforoz edildi, perperişan. İpek de sen hapishanede. Sen yine alkole başladın. Ben hayatına girdiğim kadınlara felaketten başka bir şey getirmiyorum.
Senin anlamadığın şey şu. Ben felaketin ta kendisiyim.
Benim gitmem lazım.
Gitme. Burada kal.
Bir daha içki içmeni istemiyorum.
Kalırsan içmem.
Eğer söz verirsen yine gelirim.
Söz.
Ha gelmene gerek yoktu.
Ya dur, bari bir yolcu edeyim.
Gerçekten gerek yoktu.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.